Şimdi burada görmüş olduğunuz köpeğimiz uluslararası ismi Great Dane olarak geçen ırk. Yani Türkiye'de Danua diye bilinen ama ne yazıktır ki ırka ait e, kaliteli örneklerin olmadığı, bozuk köpeklerin olduğu bir ırk. Tabii biz Türkiye'ye bu ırkı kazandırdık. Yani Türkiye'ye beş tane damızlık getirdik dünyanın çeşitli yerlerinden. Hepsi ırkın en iyi standardı. Şimdi Danua'nın kökeni, özellikleri nedir diye sorarsanız, Danualar bilinen beş bin yıllık geçmişi olan, bozulmadan gelen doğal seleksiyon, yani doğada kendiliğinden oluşmuş ırklardan. Bunlar saray bekçisi diye geçer. Yani literatüre baktığınızda saray bekçisi diye geçer. Cüssesi endamıyla tanınır, büyüklüğüyle tanınır. Ee, saray bekçisi denmesinin nedeni Orta Çağ'da şatolarda koruma amaçlı kullanılmışlardır. Daha eskiye gidersek eski Mısır İmparatorluğu'nda, yani Mısır uygarlığında diyelim, Firavunların piramitlerine baktığımızda piramitlerde görmüş olduğunuz o dik kulaklı oturarak duran köpek aslında Danua'dır. Danualar birçok köpeklerin atası olarak da bulunur büyük ırklarda. Bu görmüş olduğunuz Tolsti, e, Ukrayna şampiyonluğu var, Rusya şampiyonluğu var. İyi bir erkektir. E, Danualar eve ev yaşamına çok uyumlu köpeklerdir. Yani daha çok Avrupa'da, Amerika'da falan evlerde beslenirler. Danuaları beslerken titizlikle dikkat etmeniz gereken şey nedir? Hayvan hızlı büyür. Hızlı büyüdükçe mama kabının da yükseltilmesi gerekir. Boynunun daha dik duruşu açısından. Şimdi tek tek renkleri de göstereceğiz. Danualarda standart F C I'nin istediği ana renklerden bir tanesi bu görmüş olduğunuz siyah renktir. Ayaklarda beyazlar olabilir. Renklerimizden bir tanesi bu. İkinci renk marble. Üçüncü renk harlequin. Blue'lar da vardır ama blue'lar diğer ırklarda da olduğu gibi, mesela bir French Bulldog'da, bir Cane Corso'da olduğu gibi blue renk diskalifiye renktir. Pek istenmez. Blue doğal bir renk değildir. Piyasada satılırken çok pahalıya satılırlar ama normalde ırk standart rengi değildir. Tosti gel oğlum. Tosti. Hı. Şöyle gezdirelim biraz. Cüssesini de görün. Tosti. Tosti. Tabii biraz güç isteyen köpekler, yani büyük köpekler. Amira'mız da geliyor. Bunu alalım. Hı, gel kızım. Tamam. Amira marble rengi dediğimiz, yani mermer rengi diye geçiyor literatürde. Gördüğünüzde böyle gümüş grisi üzerine siyah desenleri olur. Amira da ırkının çok iyi özelliklerindedir. Kızım gel. Gel babam. Gel babam buraya. Gel. Gel kızım benim. Evet.
Danualar sahiplerine çok bağlı, çok duygusal köpeklerdir. Kavga etmeyi pek sevmezler. Öyle saldırgan bir yapıları yoktur. Ancak zorda kalırlarsa, karşıdaki köpek ısrarla saldırırsa tek hamlede de bertaraf eder bir biçimiyle. Yani güçlüdür ama gücünü kullanmayı sevmez. Kavgayı sevmez. Birazdan içeriden çıkmasını bekliyoruz. Çıktığında size Harlequin rengini de göstereceğiz. Evet, Penny'yi de bir çıkartalım. Bir de bel var bakın sol tarafta. Toyste erkeğin arka tarafında bel var. Bel de Fransa'dan gelme. Bu arada bunlar her ne kadar Alman ırkı olarak tescil edilmiş köpekler olsa da şu an dünyada Fransa e, Great Dane, Danua dediğimiz ırkın yetiştiriciliğinde bir numara. Bu çıkan dişi gördünüz rengini, içeriye kaçtı. O biraz asosyal bir dişi. Yurt dışından yeni geldi, alıştırmaya çalışıyoruz. E, renk olarak bu. Görüyorsunuz. Harlequin diyoruz. Harlequin rengi. Bunlar Danua dediğimiz ırkın temel renkleri. Biz Harlequin Türkiye'ye kazandırmamız gerekiyordu dişiyi. O yüzden getirdik. Ee, biraz asosyal çıktı. Rusya'dan geldi. Yavaş yavaş uyum sağlatmaya çalışıyoruz. Sosyal eğitimleri yeni başlıyor. on beş günlük Türkiye macerası var. Herhalde bir iki ay sonra normal yanımızda e, duran köpek olacak. Böyle Danualar manken gibidir arkadaşlar. Endamları, cüsseleri. Taraflardan birinin siyah olması gerekiyor ki renk devam ettirilebilsin.